Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena inneke entes semi'ul alim ve gfir lena ya erhamer rahimin. Allah'a hamd, sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatu selam olsun. Manevi güzellikleriyle dolu olan Ramazan ayı müminler için bir rahmet ve mağfiret mevsimidir. Hamdolsun ki üzerimize güzelliklerin doğduğu, Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin ve sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayına kavuşmanın hep beraber mutluluğunu, sevincini yaşıyoruz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Peygamber Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde "İzâ dekale şehru Ramazan futtihat ebvâbul semâ ve gullikat ebvâbu cehennem ve sulsilet şeyatin." Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincirlere vurulur buyurmaktadır. Ramazan ayında hayırlı işler yapan, oruçlarını tutan, hayır hasenatlarını gözeten, müminler için faydalı ameller yapan, namazlarıyla, oruçlarıyla, zekatlarıyla, sadakayı fıtırlarıyla her türlü güzelliklerde, ihsanlarda bulunan müminler Allah'ın yolunda gittikleri müddetçe şeytanın kapıları kapanacaktır ve o mümin kamil bir manada imanını yaşamış olacaktır değerli kardeşlerim. İnsanın yaşadığı her an insan için önemlidir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak, onun sevgisine nail olabilmek için bu uğurda her türlü çabayı göstermesi gerekir. İşte bu zaman dilimlerinden bir tanesi de içinde bulunduğumuz Ramazan ayıdır. Namazlarımızla, oruçlarımızla, zekatlarımızla, sadakayı fıtırlarımızla ve her türlü hayır hasenatlarımızla bu mutluluğa erişeceğimiz bir zaman dilimi olan Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım. Ramazan'ı dolu dolu yaşayalım. Ruhen manasına uygun olarak yaşamak niyetinde olalım. Değerli kardeşlerim, niyet biliyoruz ki dinimizde en önemli hususlardan bir tanesidir. Ramazan ayına da girerken bu Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirebilmek için bu Ramazan'a güzel bir şekilde niyet edelim.
İnnemel e'malu binniyat buyuran sevgili Peygamberimizin emri gereğince amellerimizin niyetlere göre şekillendiği ve yapacağımız amellerimizdeki o niyetlerimiz ölçüsünde sevaplarımızı kazanacağımız bu Ramazan ayında niyetlerimizi halisane bir şekilde tutalım ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak için o niyetimizde halisane bir şekilde olmaya çalışalım değerli kardeşlerim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadis-i şeriflerinde buyurduğu gibi Men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi. Her kim sevabını Allah'tan umarak Ramazan ayını ibadetle ve oruçla geçirirse o kimsenin diyor Peygamber Efendimiz geçmiş günahları affolunur. Ve niyetini Allah'tan bekleyeceğiz. Bu ibadetimizde oruç tuttuğumuz bilinciyle hareket edeceğiz ve sevabını da sadece Allah'ın rızasını kazanmak için af ve mağfiret ayı olan bu Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Kıymetli kardeşlerim, bilgiyi öğrenmek güzeldir ama sadece kuru bilgiyle yetinmek bir Müslümanın şiarı olmamalıdır. Bilgilerimizi imana döndürmemiz gerekir. Bilgiyi imanımızla bütünleştirmemiz gerekir. Elde etmiş olduğumuz o imanımızla birlikte edindiğimiz o bilgilerle imanımızı daha üst seviyede yaşamaya, daha üst seviyede ibadetlerimizi yapmaya, daha üst seviyede oruçlarımızı tutmaya gayret göstermeliyiz. Kısacası bilgilerin kafamızdan kalplerimize inmesi gerekir. Gönül dünyamıza inmesi gerekir. Gönül dünyamızda bulunan o bilgilerimiz amele dönüşmeli, ameller bir hayırlı hareketler geliştirmeli, bütün bedenimizle, ahlakımızla manasına uygun bir Ramazan ayı yaşamalıyız değerli kardeşlerim. Ramazan ayı Kur'an ayıdır dedik. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an buyuruyor. Bu öyle bir aydır ki Kur'an bu ayda inmiştir buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, Kur'an'ın bu ayda inmiş olması Ramazan ayının ayrı bir önemini gösteriyor. Ramazan ayının ayrı bir şanı ve şerefinin olduğunu gösteriyor değerli kardeşlerim. Ve yine bu günlerde bir gecemiz vardır ki 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'nin içerisinde olduğu mübarek bir günlerin ve gecelerin olduğu ayrı bir gün olan Kadir Gecesi de bu ayda bulunmaktadır değerli kardeşlerim. Bu ay içerisinde gecelerimizi ihya edeceğimiz ibadetlerimiz vardır. Bunlar teravihlerimizdir. Evet, Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz döneminde teravih namazını kendisinin kıldığı ve sahabeye tavsiye ettiği Hz. Ömer Efendimizle birlikte teravih namazlarının birlikte cemaat olarak cemaatle kılındığı bir ibadetimiz olan teravih ibadetlerimiz vardır.
Bu ibadetimizi de en güzel şekilde yerine getirmeye çalışmalıyız. Özellikle şu zor zamanlarda, sıkıntılı günler geçirdiğimiz şu günlerde evlerimizi mabetlere çevirmeliyiz. Mabetlere çevirdiğimiz o evlerde hep birlikte aile efradıyla teravih namazlarını ihya etmeye çalışmalıyız değerli kardeşlerim. Bu namazların sonunda güzelce bir sohbet yaparak, bir ayet-i kerime okuyarak, bir hadis-i şerif okuyarak tefekkür dünyamızı da geliştirmeliyiz. İnsanlığın içine düşmüş olduğu bu sıkıntılı dönemlerde Cenab-ı Allah'a bolca yalvarmalı, Rabbimizin af ve mağfiretini canı gönülden isteyerek dua ikliminde de yol almaya çalışmalıyız değerli kardeşlerim. Kadir Gecesi dedik, 1000 aydan hayırlı olan o Kadir Gecesi'ni de yine Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de İnna enzelnahu fi leyletil kadr, leyletul kadri hayrun min elfi şehr buyurarak bu ayet-i kerimelerde Kadir Gecesi'nde Kur'an'ın indiğini, bin aydan hayırlı olduğunu, Cebrail aleyhisselam ve bütün meleklerin yeryüzüne iniş için indiklerini ve tan yerinin ağarana kadar herkese esenlik ve selam içerisinde bulunduklarını Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde bizlere beyan buyurmaktadır. Gecelerimizi, gündüzlerimizi ihya edelim. Yakınlarımızı, kapı komşularımızı ihmal etmeyelim değerli kardeşlerim. Sadakalarımızı en üst seviyede tutmaya çalışalım. Zekatlarımızı Allah rızası için muhtaç, ihtiyaç sahibi olan insanlara ulaştırmaya çalışalım. Elhamdülillah bugünkü imkanlarımız her türlü teknolojinin vermiş olduğu, bizlere sağlamış olduğu o kolaylıklardan faydalanarak bulunduğumuz yerden bile yapacağımız yardımlarla kardeşliğimizin daha üst seviyede pekişmesine sebep olacağız. Kardeşlerimiz arasında birlik ve beraberliğin sağlanmasını sağlayacağız değerli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından bu yılın konusu, teması Ramazan ve sorumluluk adı altında bir temayla ifade edilmektedir. Evet, bizler sorumlu bir varlığız. Allah'a karşı sorumluyuz, peygambere karşı sorumluyuz, dinimize karşı sorumluyuz, ailemize karşı sorumluyuz, etrafımızdakilere karşı, akrabalarımıza karşı, komşularımıza karşı, bütün insanlığa karşı, tabiata karşı sorumlu bir varlığız değerli kardeşlerim. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Eyahsebul insanu en yutreka suda." İnsan başıboş bırakıldığını mı zannediyor? Hayır, bizler başıboş bırakılmış değiliz değerli kardeşlerim. Bir sorumluluğumuz var, bir görevimiz var. Elbette ki bu sorumluluğumuzu en üst seviyede yerine getirmeye çalışacağız. Allah'ın emrine, peygamberin yoluna, Kur'an ve sünnet çerçevesi içerisinde bizlere gösterilen o yolda bu sorumluluk bilincimizi en güzel şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim, malum olduğu üzere Ramazan orucunu tutmamızdaki bir gaye de kişinin açlık hissini anlaması, yoksul, yetim, ihtiyaç sahibi olan insanların durumlarını daha yakından müşahede edebilmesi için Ramazan ayı kişiye bir fırsattır.
Evet, Peygamberimiz buyuruyor ki La yeşbe'ur reculu dune carihi. Komşusu aç iken kendisi tok olarak geceleyen kimse bizden değildir buyuruyor. İşte bu inançla, bu düşünceyle yakınımızdakinden en uzağımıza kadar, çevremizdeki insanlara kadar yokluk içerisinde olan kardeşlerimizin durumunu düşünerek onlar için yapacağımız hayır ve hasenatlarla, paylaşımlarla, iyiliklerle, güzelliklerle amellerimizi inşallah daha üst seviyeye doğru çıkarmaya çalışacağız. Yine bir başka hadis-i şerifte çok ciddi manada uyarı mahiyetinde bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz şöyle buyurur. Eyyuma ehlu arsetin esbaha fihim imru'un ca'in fekad beri'et minhum zimmetullahi teala. Evet. Herhangi bir mahallede bir kişi aç olarak diyor sabahlarsa o mahalle halkı Allah'ın korumasından çıkar diyor. Evet, bir mahalle düşünün ki oradaki bir insan o mahalle içerisinde yaşıyor, o toplum içerisinde yaşıyor. O toplum içerisinde yaşayan insanın aç olarak kalması, açlık çekmesi diyor, açlık çekmesinin günahı o toplumun hepsine diyor mal olur. O mahalledeki insanlardan sorulur diyor Peygamber Efendimiz. Evet, bizler böyle bir kültürün insanlarıyız. Bizler böyle bir kültürde yaşayan, böyle bir kültüre sahip olan insanlarız değerli kardeşlerim. Allah Resulü'nün ve Kur'an'ın mirasına, vasiyetlerine sahip çıkan insanlarız. İşte bu gerçeği göz önünde bulundurarak yardımlaşmalarımızı, hayır hasenatlarımızı sorumluluk bilinci içerisinde en güzel şekilde yerine getirmeye çalışırız. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayında tuttuğumuz en güzel ibadetlerimizden biri oruç ibadetidir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı buyurulmuştur. Evet, bizden önceki ümmetlerin özelliklerine baktığımız zaman oruç ibadetinin onlarda olduğunu da görüyoruz. Ve bu oruçlarımızda Allah'tan sakınmak, Allah'a karşı gelmekten sakınmak maksadıyla niyetlerimizle, amellerimizle en güzel şekilde, en üst seviyede bu ibadetimizi yerine getirmeye çalışalım değerli kardeşlerim. Kullu ameli ibni Adem'e lehu illa siyam. Adem oğlunun diyor Cenab-ı Peygamber her türlü evet ibadetleri vardır diyor. Ama diyor oruç müstesna diyor. Oruç diyor benim içindir ve onun karşılığını verecek olan benim diyor Cenab-ı Allah. İşte oruçlarımızın sevabını bizzat Cenab-ı Allah'ın vereceği bilinciyle en güzel şekilde bu ibadetimizi de yerine getirmeye çalışalım değerli kardeşlerim.
Oruç tutarken insanları kırmak, eleştirmek, kavga, gürültü, bir takım hayırlı olmayan işlerde bulunmayı da ayrıca dinimiz yasaklamıştır değerli kardeşlerim. Orucun pek çok maddi ve manevi yararları vardır. Evet, Rabbimize hamd ederim ki şu zorluk zamanlarında bizleri bir rahmet ayına daha ulaştırdı, bir mağfiret ayına daha bizleri ulaştırdı. Cenab-ı Hak'tan bu ibadetlerimizin en güzel şekilde yapılmasını niyaz ederek oruçlarımızı tutalım. Her türlü ibadetlerimizde niyetlerimizle beraber amellerimizi de en güzel şekilde yerine getirmeye çalışalım değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Ramazanımızı hayırlı mübarek eylesin. Rabbim bizleri nice Ramazanlara ulaşmaya nasip eylesin. Rabbim bizleri dünya ve ahiretini en güzel şekilde ihya eden kullarından eylesin değerli kardeşlerim. Ramazan ayımızın bizlere, sizlere, bütün halkımıza, bütün insanlığa hayırlar getirmesini Allah'tan temenni ediyorum. Rabbim Ramazanımızı hayırlı mübarek eylesin. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Hak hepimizin yar ve yardımcısı olsun değerli kardeşlerim.